İşte ATV'de yeni bir dizi yayınlanmaya başlamış. Dizinin ilginç, tuhaf bir konusu var. Yine böyle bir senaryo oluşturulmuş. Laiklerle muhafazakarları karşı karşıya getirmece. Çok seviyor son dönemde işte senaristler, yönetmenler bu tür kurguları. Yine böyle laiklerle muhafazakarları karşı karşıya, yani bir kutuplaşma sahnesi var karşımızda. Ama bu kez artık kutuplaştırmanın dibine vurmuşlar. Sekülerleri, laikleri öyle kötü, öyle berbat gösteriyor ki dizi. Özetle işte seküler ya da laik diyelim bir aile, mafya bu aile. Laiklerden çıkıyormuş efendim mafyalarda. Hani tam tersi bir durum görüyoruz ya, o yüzden şaşırdım. Laik bir mafyanın oğlu efendim gidiyor yabancı bir kızla işte evleniyor filan. O ailenin işte evine misafirliğe geliyor, kapalı muhafazakar bir aile. O aileye evin laik annesi işte domuz eti yemeği yapıyor, masaya koyuyor filan. Sonra işte efendim diyor ki işte yabancı olan gelinine tepki gelince muhafazakarlardan işte bize özellikle kötülük olsun diye sen domuz eti yaptın, pişirdin, yemediğimizi, Müslüman olduğumuzu bile bile yaptın derken muhafazakarlar orada. O da yok diyor, gelinime yaptım, o yabancı diyor. İşte gelin de diyor ki şey diyor, ben diyor veganım, vejetaryanım, et yemiyorum ki filan. Yani orada tepki gösteriyor, o da ona kızıyor filan böyle. Böyle bir kurgu, garip bir senaryo. Yani ben ne bu toplumda ne Türk aile yapısında böyle bir <laughs> sahne görmedim yani. Hani gerçekten bu senaryoyu yazanların kafasındaki şey herhalde bu tam olarak. Anladığım kadarıyla böyle bir ülke hayal ediyorlar. Çünkü buradan başka bir kötülük çıkmaz arkadaşlar. Kimse böyle bir davranış sergilemedi bu topraklarda. Gayrimüslimlerle Müslümanlar yıllarca bir arada yaşadılar her şeye rağmen. Kültür geçişkenliği oldu yıllar içerisinde. Özellikle de muhafazakarlar, Müslümanlar, Türkiye'de yaşayan halklar, farklı kültürlerden, işte Rumlardan, Ermenilerden, efendim işte Alevilerden, pek çok kültürel kodları olan kökenli insanlardan çok şey öğrendiler kültürel anlamda ve o mirası da devam ettirdiler. Hiçbir zaman ya da laikler diyelim, hiçbir zaman muhafazakar Müslüman bir aile evine geldiğinde tutup da ay onlar da Müslüman muhafazakar, şimdi bunlar domuz eti de yemiyordur, kesin bir domuz eti pişirmeliyim deyip hemen böyle eliyle koymuş gibi marketten alıp pişirip yedirmiyor yani, böyle bir şey yok. <laughs> Hani bu hayatın olağan akışına da aykırı, böyle bir düşüncesi de yok kimsenin ama ATV'de bu diziyi yayınlayanların zihin dünyasında bunlar var. Bu arada dizinin başrolünde Hülya Avşar var. O da o muhafazakar aileyi temsil ediyor. Buyurun bakın.
Bu yemeği özel olarak senin için yaptırdım. Sen bize domuz eti mi yedirecektin? Hadsiz!
Şu sahne bile ne yapılmaya çalışıldığını net bir şekilde gösteriyor arkadaşlar. Aynen öyle. Faruk Bey çok doğru söylemiş. İktidarın propaganda dizisi. Ben bunu özellikle şu bağlamda işliyorum arkadaşlar. Az önce anlattıklarımızdan ayrı bir konu değil bu anlattıklarım. Hepsi birbiriyle bağlantılı ve hepsinin aynı zaman çerçevesinde hayata geçiriliyor olmasının bir anlamı var. Daha baskıcı bir sürece girdik derken aslında biraz da bunu anlatıyorduk. Şu an gördüklerimiz bence ilk adımı, ilk basamağı bu sürecin. Ve resmen hem siyaseten Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik yapılan saldırılara baktığımızda doğrudan aslında CHP'ye yapılan saldırılar aynı zamanda CHP seçmenine de yapılıyor son dönemde ve sadece CHP olarak bakmayalım meseleye, laik, seküler kesim bu yapımlar, diziler aracılığıyla öcü, işte kötülük saçan, işte Müslümanları aşağılayan, muhafazakarları işte hakir gören, üstten bakan, üstenci böyle bir tablo ortaya konulmaya çalışılıyor. Az önce de ifade ettiğim gibi tam tersi, özellikle de AKP iktidarı bu propagandaları çeşitli yollarla sürekli toplumun önüne koymaya çalışan AKP iktidarı iktidara gelmeden önce tam tersi bir tablo vardı. Bunların hiçbiri böyle gündeme gelmiyordu. Kimse böyle kimseye böyle bir işte kutuplaşma, vay efendim laikler şöyle, Müslümanlar böyle tartışmasını bu kadar yoğun yaşadığımız bir süreç belki 28 Şubat döneminde hani bir tartışma olduğu için yaşanmıştır. O mağduriyet de hiç bitmedi. Yani bakın şu bile inanın bana 28 Şubat şeyleri taşıyor. Böyle kodları taşıyor içerisinde. Zaten az önce izlettiğim fragmana baktığımızda bütün tuşlara basmışlar. Bütün tuşlara basılmış arkadaşlar. Dolayısıyla bu doğrudan kutuplaşmayı, efendim karşı karşıya gelme durumunu köpürtme faaliyeti ATV tarafından. Dolayısıyla korkunç olmuş. Yani bu dizide rol alan oyuncular hani dizi çekimleri başlamadan önce senaryoyu okuduklarında hiç demediler mi ya biz nasıl bir şeyin içindeyiz? Tamam hani para kazanacağız edeceğiz ama da bu kadar yani yapmasak mı acaba falan diye de demediler mi yani? Şimdi kültürel hegemonya demişken bak hepsi birbiriyle bağlantılı esasında. Bugün Türkiye Gazetesi duyurdu üstelik bunu. Türkiye Gazetesi, yani iktidara yakın gazeteden duyurdu. Daha önce de gündeme gelmişti. LGBTİ artılara, yani LGBT plus'lara yönelik bir yasa hazırlığı içerisindeydi iktidar bir süredir. Aslında bunu 11. yargı paketine koyacaklardı. Ama gelen tepkilerin ardından ciddi bir tartışma doğdu orada. Çıkardılar 11. yargı paketinin içinden ama rafa kaldırdılar şimdilik. Yani rafa kaldırmışlardı. Şimdi bugüne baktığımızda hepsi böyle aynı anda oluyor farkındaysanız. Bunun ben tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Şimdi yeni gelişme şu, tekrar geri geliyor o yasa hazırlığı, yasa tasarısı hazırlığı. Ve daha önce yansımıştı ama bir kez daha aktaralım arkadaşlar. Bakın çok acayip bir hapis cezasını da öngören bir yönü var. Bir kere şunu belirteyim, yok şu şartlar belirlenmiş, bu şartlar belirlenmişe girmeyeceğim. Yani benim okuduğum kadarıyla, gördüğüm kadarıyla şunu söylüyor hayata geçerse yasa. Ya sen kendini LGBT artı olarak tanımlıyor, öyle hissediyor, öyle görüyor olabilirsin. Ama bunu bize devletin hastaneleri, kurumları nezdinde ispatlaman lazım. Ama yasaya baktığımızda bakın şöyle söyleniyor, deniliyor ki taslakta cinsiyet değişikliğine sıkı kurallar getiriliyor. Buna göre cinsiyetini değiştirmek isteyen kimse şahsen başvuruda bulunarak mahkemece cinsiyet değişikliğine izin verilmesini isteyecek. Ancak iznin verilebilmesi için istem sahibinin 25 yaşını doldurmuş bulunması ve evli olmaması gerekecek. Mevcut kanunda yaş sınırı 18 olarak belirlenmişti. Ayrıca Sağlık Bakanlığı tarafından, yani 18 belirlenen 18 yaş kriteri ortadan kalkıyor, 25 yaş kriteri geliyor eğer hayata geçerse bu yasa. Ayrıca Sağlık Bakanlığı tarafından belirlenen tam teşekküllü bir eğitim ve araştırma hastanesinin en az 3'er ay aralıklarla yapacağı 4 değerlendirme sonucunda vereceği resmi sağlık kurulu raporu şart olacak. Buna göre kanunla belirlenen şartlara aykırı olarak kişinin cinsiyetini değiştirmeye yönelik herhangi bir tıbbi müdahalede bulunan faile 3 yıldan 7 yıla kadar hapis ve 1000 günden 10.000 güne kadar adli para cezası verilecek. Kanunda belirtilen kurallara aykırı olarak cinsiyetini değiştirmeye yönelik herhangi bir tıbbi müdahale yaptıran kişiye ise 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası verilecek. Taslakta ayrıca alenen teşhircilik yapanların cezası da 1 yıldan 3 yıla çıkarılıyor. Arkadaşlar bu şu anlama geliyor. Bu taslaktaki en korkunç kısımlardan biri bu.
Siz atıyorum LGBTİ artısınız veya değilsiniz, olmasanız bile LGBTİ artıların haklarını gündeme getirmek istiyorsunuz. Haklarını savunmak istiyorsunuz ya da onların seslerini duyurmak istiyorsunuz bir şekilde. Siz övmek ve özendirmek suçlamasıyla 3 yıla yargılanıyorsunuz. 3 yıl hapis cezasıyla yargılanıyorsunuz. Bakın detaylarını okuyayım size. Doğuştan gelen biyolojik cinsiyete ve genel ahlaka aykırı tutum ve davranışta bulunan ya da bulunmayı alenen teşvik eden, öven veya özendiren kişi 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılabilecek. Aynı cinsiyetteki kişilerin nişan veya evlenme töreni yapmaları halinde bu kişilere 1 yıl 6 aydan 4 yıla kadar hapis cezası verilecek. Gerekçesini ise şöyle belirtmişler bu düzenlemenin. Yapılan düzenlemede aynı cinsiyetteki kişilerin nişan veya evlenme töreni yapmaları fiili suç olarak düzenlenmektedir. Bu durumda nişan veya evlilik töreninin tarafı olan aynı cinsiyetteki kişiler ayrı ayrı cezalandırılacaktır. Düzenleme ile fiziki ve ruhsal açıdan sağlıklı bireylerin ve nesillerin yetiştirilmesi ile aile kurumunun ve toplum yapısının korunması amaçlanmaktadır. Ya arkadaşlar, LGBT artı olmanın toplum yapısıyla ne gibi bir ilgisi var? Toplum huzuruyla ne gibi bir ilgisi var? Yani ben gerçekten bu meseleye neden bu kadar taktıklarını hakikaten anlamıyorum ya. Hakikaten anlamıyorum. Ya bununla ilgileneceğinize çocuk yaşta zorla evlendirilmeye çalışılan kız çocuklarına mı sahip çıksanız acaba? İstismara maruz bırakılan çocuklara mı sahip çıksanız? Kadınlar her gün, her geçen, her saat bu ülkede bir kadın cinayeti işleniyor. Bunları mı önlemek için mücadelesiniz? Toplumun huzurunu bozan, toplumun ahlak düzeyini körelten şeyler bunlar arkadaşlar. Yani bir insanın cinsel tercihi, yani daha doğrusu kiminle sevişip sevişmediği bizi neden ilgilendirsin ya? Niye bizim ilgi alanımız olsun? Vay efendim çocukları özendiriyormuş ve kim özendiriyor ya <laughs> çocukları? Allah'ını severseniz ya. Böyle bir propaganda mı var Türkiye'de? Ama artık şunu söyleyeceğim. Mesela benim şu an söylediklerim bu kapsamda bir gerçekliği yansıtan bu açıklamalarım. Eğer bu yasa hayata geçerse 1 yıldan 3 yıla kadar yargılanma konusu olacak benim açımdan. İşte övme ve özendirmeye girecek. Böyle bakacak devlet meseleye. Bu kadar korkunç gerçekten. Ama diyorum size kültürel hegemonya. Bakın tam da bu meseleyle ilgili. Şimdi size İstanbul'dan bir haber. Bakın bu konuyla ilgilenmesi gereken iktidar nelerle ilgileniyor arkadaşlar. Bakın size anlatıyorum. İstanbul'da İstanbul'un Sultan Gazi ilçesinde babaannesinin evinden ayrılan 14 yaşındaki Melisa B. Kendisinden haber alınamıyor bir süredir. Aile polise başvuruyor ve baba, kızın babası Aykut B. halasının oğlu tarafından arandığını ve arama neticesinde oğlum kızınla evlenmek istiyor, birlikte eve geldiler diyerek başlık parası teklif ettiklerini ve polisin başlattığı çalışmalar kapsamında çocuğun Ankara'da Etimesgut'ta bulunan bir park içerisinde bulunduğunu anlatmış baba. Yani 14 yaşındaki bir çocuğu aile bireyleri, işte halası, o akrabalar kaçırıyorlar ve akrabalarının çocuğuyla evlendirmeye çalışıyorlar. Üstüne de aileye başlık parası teklif ediyorlar. Ve hatta tehdit de etmişler anneyi babayı. İşte polisi ararsan, zorluk çıkartırsan ya da istediğimizi yapmazsan kızına zarar veririz gibi. Çocuk neyse ki bulunmuş ama yani Allah aşkına bunlar nasıl olabiliyor bu memlekette? Mesela bu durum niye toplumun huzurunu bozmuyor? Ben bundan çok rahatsız oluyorum. Yani bu durum toplumun huzurunu, hepimizin uykusunu kaçırması gereken bir mesele mesela. Bir çocuğun bu şekilde kaçırılıp zorla evlendirilmeye çalışılması. Bununla gündeme gelmiyor iktidar. Yani bu düzenlemelerle, çocukların hayatını korumaya yönelik düzenlemelerle gündeme gelmek yerine sürekli bir karşıt propaganda, karşıt propaganda.